Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Şok'tan küçük bir hunt yaptık. Hemen size modeller tanıtıyorum. Burada ikili modellerimiz var. Burada bir tane Viper'ımız, burada bir tane Dodge'umuz var. Arabalar gayet güzel. Viper olduğu için aldım. Dodge Viper. Mükemmel Dodge Viper. Acayip sevdiğim bir araba. Ben de yok, yeni aldım. Ve Ultra Hots'tan Toyota Charlotte. Arkadaşlar bu bende Ultra House'da neredeyse 6 tane var. Evet, 6 tane var. 2 araba eksik. Onları da bulunca seti tamamlayacağım. Ve burada bir tane Matchbox'ta 2018 Bugatti Divo var. Bu arabayı çok görüyordum. Alacaktım, alamadım. Araba hem çok detaylı hem çok güzel yani. Dışı ve görünüşü. Ve burada bir tane Disney'in 100. yılı özel Blue Goat diye bir arabası var. Fantastik bir araba ama hoşuma gitti açıkçası. Şu yan taraflara falan. Evet arkadaşlar, şimdi geldik bomba şeye. 2021 69 Chevrolet ile tam söyleyemedim. Arkadaşlar bu 2021 yılında kalmış. Depodan çıkardılar. Acayip güzel bir araba. Yani eski yılda değerli bir araba açıkçası. Ve çok güzel. Hunt'ımız böyleydi. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.